Bu bölüme son dakikayla başlayalım değerli izleyiciler. Kerimcan Durmaz tahliye edildi. Ayrıntıları T V yüz muhabiri Sevgün Begüm Yavuz aktaracak.
Hande Aydemir, Kerimcan Durmaz bugün ilk kez hakim karşısına çıktı ve ilk duruşmada mahkeme hakkında tahliye kararı verdi. Yasa dışı bahis reklamı yaparak insanları teşvik ettiği iddiasıyla tutuklanmıştı ve beş yıl üç aya kadar hapis cezası istemiyle yargılanıyordu. sekiz Ocak tarihinde tutuklanmıştı ve yaklaşık bir buçuk aydır da tutuklu bulunuyordu Kerimcan Durmaz. İstanbul yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün hakim karşısına çıktı ve yasa dışı bahis reklamı yapmadığını söyledi. Suçlamaları kabul etmedi Kerimcan Durmaz ve mahkeme ilk duruşmada hakkında tahliye kararı verdi. Aslında süreci hatırlatalım öncelikle. Yasa dışı bahis reklamı yaptı ve teşvik ettiği iddiası yöneltilmişti Kerimcan Durmaz'a ve sekiz Ocak tarihinde tutuklanmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülüyordu bu soruşturma ve bu kapsamda bir iddianame hazırlanmıştı. Kerimcan Durmaz'ın bilgisi dahilinde çekilen yasa dışı bahis sitesi reklamlarında oynadığı ve bu şekilde bahis ya da şans oyunlarını oynamaya teşvik ettiği belirtilmişti. Yine sosyal medyada çok sayıda takipçisi olduğuna vurgu yapılmıştı ve bu sayede büyük bir kitleye hitap etti. Bu nedenle de aslında ağırlaştırıcı bir e, sebep olduğu, teşvikte ağırlaştırıcı bir e, sebep olduğu ifade edilmişti ve bu şekilde de aslında topluma zarar verdiği vurgusu yapılmıştı. Kerimcan Durmaz'ın hakkında iddianame hazırlanmıştı ve zincirleme şekilde bahis ya da şans oyunları oynamaya teşvik suçundan bir yıl üç aydan beş yıl üç aya kadar hapis cezası istemiyle bir dava açılmıştı ve davanın ilk duruşması bugün görüldü İstanbul yirmi üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde ve yaklaşık bir buçuk ay tutuklu kalan Kerimcan Durmaz hakkında mahkeme ilk duruşmada tahliye kararı verdi.
Peki Kerimcan Durmaz'dan ya da yakınlarından bir açıklama var mı?
Henüz bir açıklama yok ancak duruşmada hakkında yöneltilen suçlamaları kabul etmedi ve yasa dışı bahis reklamı yapmadığını savundu. Suçlamaları kabul etmedi, tahliye istedi ve mahkeme ilk duruşmada tahliye kararı verdi.